Bugün sizlerle edebiyat dünyasının en sarsıcı ve en derin kitaplarından biri olan George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı eserini derinlemesine inceleyeceğiz. Eğer bu kitabı henüz okumadıysanız, videoyu izledikten sonra hemen alıp okumaya başlayacağınıza eminim. bin dokuz yüz seksen dört yalnızca bir distopya değil, özgürlük, bireysellik, toplum, iktidar ve gerçeklik hakkında düşündüren cesur bir uyarıdır. Kitap, Orwell'ın geleceğe dair karanlık öngörüleriyle yazılmış bir manifesto gibi. Bu videoda hem kitabın içeriğine hem de Orwell'ın verdiği derin felsefi mesaja dalacağız. bin dokuz yüz seksen dört, George Orwell'ın en güçlü distopyalarından biri olarak bizlere totaliter bir rejimde hayatta kalmaya çalışan bir bireyin öyküsünü anlatır. Hikaye, Okyanusya adındaki Batı Avrupa'nın bir parçası olan bir ülkede geçer. Bu ülke, Büyük Birader adında mutlak bir hükümetin egemenliği altındadır. Okyanusya'daki insanlar her an gözetim altında tutulur, her hareketleri izlenir ve düşünceleri bile kontrol edilmeye çalışılır. Kitabın baş karakteri Winston Smith, partinin egemenliğine karşı kendi içsel isyanını yaşamakta olan sıradan bir devrimci, yani gerçekliği sorgulayan bir bireydir. Winston, partinin kural ve yasalarına göre yaşamak zorunda olan bir çalışan olarak Gerçek Bakanlığı'nda çalışır. Gerçek Bakanlığı, halkın geçmişi ve gerçekliği tamamen değiştiren bir hükümet organıdır. Orada görev yapan Winston, kendi görevinde sürekli olarak tarihi yeniden yazmakta ve eski belgeleri yok etmektedir. Ancak içsel bir huzursuzluk hissi vardır. Geçmişin manipülasyonunun, toplumun gözlerini nasıl kör ettiğini fark eder. Bir insanın belleği, geçmişi hatırlama şekli parti tarafından kontrol altına alınır. Herhangi bir yanlış hatırlama suç sayılır ve yeniden eğitim adı verilen süreçlerle bu kişiler, partinin doğru kabul ettiği gerçeğe uyum sağlamaya zorlanır. Partinin ideolojisi, çift düşünme, double think adı verilen bir kavramla işler. Çift düşünme, bir kişinin zıt düşünceleri aynı anda kabul edebilme yeteneğidir. Bu, aslında insan zihninin partinin isteklerine ne kadar bağımlı hale geldiğinin bir göstergesidir. Örneğin, partinin sürekli olarak değiştirdiği gerçeklerle birlikte insanlar, aynı anda hem doğru hem de yanlış olduğuna inanmak zorundadır. Winston'un iş hayatı dışında hayatı daha da karmaşıklaşır.
Winston, yasaklı bir şekilde partinin gözetiminden kaçıp gizlice bir günlük tutmaya başlar. Bu günlük, içsel isyanının ve özgür düşünce arzusunun dışa vurumudur. Düşüncelerini yazarken, partinin her şeyini denetlemesi nedeniyle bu davranışı ölümcül bir suçtur. Ancak Winston, kendini özgür hissetmeye, geçmişin ve partinin dayattığı yanlışların ötesine geçmeye çalışır. Bir gün, Winston, Julia adında bir kadına aşık olur. Julia da Winston gibi partiye karşı gizli bir şekilde isyan etmektedir. Ancak Julia'nın yaklaşımı Winston'dan farklıdır. Julia, iktidara karşı duyduğu öfkeyi daha kişisel bir şekilde yaşar. Cinsel özgürlük, rahatlık ve bireysel zevkler ona daha önemlidir. Winston ise ideolojik bir isyanı hedeflemektedir. Ancak ikisi de her ne kadar birbirlerinden farklı motivasyonlarla olsa da aynı hedefe yönelirler. Totaliter rejime karşı bir tür başkaldırı. Winston ve Julia, partinin her zaman gözetlediği dünyasında gizli bir şekilde bir araya gelirler ve birlikte gizli bir isyan hayali kurarlar. Ancak Winston, bir anlığına da olsa gerçek anlamda özgürlük hissini tatmak için bu yasak ilişkilerinde huzuru arar. Fakat Okyanusya'da özgürlüğün tanımı yoktur ve her an bir tehlike vardır. Winston ve Julia, eninde sonunda bu isyanın bedelini ödeyeceklerini bilmektedirler. Ama yine de içlerindeki özgürlük arayışını sürdürürler. Bir noktada Winston ve Julia, düşünce suçlarıyla suçlanan ve yıkıcı iktidarın denetimindeki yerlere sürüklenirler. İçsel arayışları, nihayetinde partinin karanlık ve yıkıcı gücüyle karşı karşıya gelir. Onları, devlete karşı isyan etmekle suçlayan bir rejim, Winston'a gerçek anlamda başkaldırısız bir düşünme süreci dayatır. bin dokuz yüz seksen dört, yalnızca bir hikaye değil, aynı zamanda bir felsefi sorgulamadır. Orwell, bu kitapla bizlere insan haklarının, özgürlüklerin ve düşünce özgürlüğünün ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatmak istiyor. Kitap, bireysel özgürlüklerin yok olmasının, devletlerin mutlak gücüyle nasıl bir felakete yol açabileceğini gösteriyor. Orwell'ın çizdiği distopya, devletin mutlak güçle insanları denetlediği, bilginin ve gerçeğin manipüle edildiği, tüm bireylerin sürekli gözetlendiği bir dünyadır. Bu kitap, sadece Sovyetler Birliği gibi totaliter rejimlerin tehlikeleri hakkında bir uyarı değil, aynı zamanda günümüzde bile izlerini taşıyan gözetim toplumları, dijital denetim ve kişisel özgürlüklerin tehdit altında olduğu bir dünyaya dair bir öngörüydü. Orwell, iktidarın her şeyi kontrol etme arzusunun, insan doğasını ve özgürlüğü nasıl yok ettiğini gözler önüne seriyor.
Gerçek Bakanlığı, insanlara gerçeği değil, iktidarın istediği gerçeği dayatır. Orwell, bu metaforla, doğruyu ve gerçeği saptırmanın ne kadar kolay olduğunu ve bunun insanları nasıl şekillendirebileceğini anlatmak istiyor. O yüzden bin dokuz yüz seksen dört sadece geçmişi anlatan bir kitap değil, bizim geleceğe nasıl bakmamız gerektiğine dair bir uyarıdır. Bugün bin dokuz yüz seksen dört'ün mesajları çok daha yakın bir şekilde bizlere hitap ediyor. Sosyal medyanın, büyük veri analizlerinin ve dijital izleme sistemlerinin hayatımıza girmesiyle Orwell'ın yetmiş yıl önce yazdığı distopya daha da gerçekçi hale geliyor. Sürekli izleniyor, sürekli denetleniyor ve adeta her anımız kaydediliyor. bin dokuz yüz seksen dört, bu devrimci teknolojilerle birleştiğinde Orwell'ın büyük birader kavramının sadece bir simge olmadığını, neredeyse her anımızda var olan bir gerçekliğe dönüştüğünü görüyoruz. Her şeyin gözlemlendiği bir dünyada neyi düşünmeli, nasıl hareket etmeliyiz? Gerçeklik üzerindeki denetimlerin artmasıyla, kitaptaki gibi kişisel özgürlüklerin elden kayıp gitmesi çok da uzak bir ihtimal değildir. Orwell'ın uyarıları bugün bizlere çok daha yakın ve acil bir hale gelmiştir. Eğer bin dokuz yüz seksen dört'ü henüz okumadıysanız, bu kitabı bir an önce okumanız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bin dokuz yüz seksen dört yalnızca bir edebiyat eseri değil, bireyselliğimizin, özgürlüğümüzün ve insan haklarımızın ne kadar değerli olduğunu anlatan bir yaşam kılavuzudur. Orwell'ın bize verdiği mesajları anlamak, sadece bu kitabı okumakla kalmak değil, aynı zamanda modern dünyada iktidarın, bilginin ve gerçeğin nasıl şekillendiğini de sorgulamak anlamına gelir. Her sayfası, düşündüren, sorgulayan ve bir o kadar da hayret verici bir yolculuk sunuyor. Kitap bittiğinde düşünmeye devam edeceksiniz. bin dokuz yüz seksen dört'ü okuyarak yalnızca bir distopyanın içine adım atmazsınız. Aynı zamanda bugünün dünyasında insan hakları ve özgürlüklerin ne kadar kıymetli olduğunu daha derinlemesine hissedersiniz. Eğer bu video sizi etkilediyse, şimdi hemen bir kopya edinin ve Orwell'ın uyarılarından ders çıkarın. Evet, bugün George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabına dair düşündüren bir yolculuk yaptık. Kitap, özgürlüğün, gerçeğin ve bireyselliğin önemini, iktidarın denetiminin ne kadar yıkıcı olabileceğini güçlü bir şekilde gösteriyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı unutmayın ve daha fazla felsefi analiz, kitap önerisi ve derinlemesine incelemeler için bildirimleri açın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.